Sıfırdan Range Alıyorum gün 16. Devam. Güzel bir kahvaltı yapıyoruz burada. Annem getirmiş memleketten. Sonra çıkıyoruz yollara arkadaşlar. Evden çıktık. Trafik var yine biraz. 10 gibi uyandım. Daha sonra baskıcıya gittim. Bizim siparişleri hallettim. Daha sonra bizim kartlar vardı, onları aldım işte. Matbaacılar sitesinden çıkıyorum. Burada arabayla bizim kız arkadaşın siparişlerini vermeye gidiyorum. Daha sonra bir çay içelim dedik. Dükkana geldik kız arkadaşın. Şimdi onun kargoları var. Onları da halledeceğim. Daha sonra dükkana geldik. Burada biraz birkaç işim var, onları halledeceğim. Kargolara vermeye gittik. Bugün bir adet kar sattık. Daha sonra marketten bir şey aldım. 252 TL tuttu. Sonra eve geliyorum. Bir ton malzemeyle geldik. Arabayı da ileri park etmiştim. Gün bu kadardı arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Güncel hesap 6777 TL. Yarın devam.